Hoş geldiniz. Karamandan.com'un profesyonel gazetecileri olarak bu hafta yine Karaman gündemini meşgul eden en çok okunan haberleri masaya yatırıyoruz.
Evet ve bu haftaki haberler aslında bizi tek ve temel bir soruya getiriyor. Karaman'ın sorunlarının asıl kaynağını, yani şehrin karşılaştığı bu krizler yetersiz bir yönetimin ve eksik planlamanın kaçınılmaz bir sonucu mu? Yoksa asıl sorun daha derinde, bireysel sorumluluk bilincinde ve belki de toplumsal ahlakta yaşanan bir erozyon mu?
Ben bu haftaki manşetlerin sorunların temelinde stratejik planlama eksikliği, altyapı yetersizlikleri ve genel bir yönetişim zafiyeti olduğunu çok açık bir şekilde gösterdiğini savunacağım. Yani mesele sistemin kendisiyle ilgili.
Ben ise tam tersi bir noktadayım. Bence bu sorunlar sistemden çok insan faktörünün bir yansıması. Bireysel ahlak ve toplumsal sorumluluk bilinci zayıfladığında, yani en mükemmel sistemler bile bir yerden sonra çöker. Haberler de bize bunu anlatıyor gibi geliyor bana.
O halde pozisyonumu netleştireyim. Karaman'ın yüzleştiği problemler, öngörülebilir krizlere karşı zamanında ve etkili adımlar atamayan bir yönetim anlayışının doğrudan sonuçları. En bariz örnekle başlayalım. Karaman'a bu sene su yok haberi. Ziraat Odası Başkanı Mehmet Bayram, çıkıp Gödet Barajı'ndaki su seviyesinin kritik olduğunu, yeşil bitkiler için sulama suyu verilemeyeceğini söylüyor. Şimdi bu gökten zembiri inmiş bir kriz değil, değil mi? Yıllardır adım adım gelen bir felaket bu. İbrala Barajı'nın tam 4 yıldır tek damla su veremiyor olması bu sistemsel çöküşün en somut kanıtı değil de nedir? Bu bir su yönetimi politikasızlığının faturasıdır, net. İkinci olarak ekonomik planlama. Bak, ikinci organize sanayi bölgesinin altyapı ihalesi yapılmış. Kulağa güzel geliyor değil mi? Ama haberin altındaki okur yorumlarına bir inince acı gerçekle yüzleşiyorsun. Bu hamle en az 10 yıl gecikmiş, 10 yıl. Bu gecikme şehrin ekonomik potansiyelini, istihdamını yıllarca baltalayan, affedilmez bir planlama hatasıdır. Son olarak da en can yakıcı konu kent güvenliği. Bu hafta yine trafik kazalarıyla sarsıldık. 5 yaşındaki bir kız çocuğunun ağır yaralandığı kaza ve sanayi kavşağında sürekli yaşananlar. Bunlar kader değil. Okurların da isyan ettiği gibi şehrin en tehlikeli, en işlek kavşaklarından hala bir trafik ışığı olmaması, en temel altyapı hizmetlerinin bile ne kadar ihmal edildiğini acı bir şekilde yüzümüze vuruyor.
Ben meseleye bambaşka bir açıdan bakıyorum. Sorunları sürekli yönetime, altyapıya, sisteme fatura etmek, yani en kolay ve en tehlikeli kaçış yolu. Asıl sorumluluğu gözden kaçırmamıza neden oluyor.
Karşılaştığımız problemler bireylerin eylemlerinin ve maalesef çürüyen bir toplumsal ahlakın doğrudan sonuçları. Haftanın en çok konuşulan, en çok yorum alan haberine bakalım. Nazif Kara'nın tağşiş listesine girmesi. Bu basit bir denetim sorunundan çok daha fazlası. Bu apaçık bir ahlak sorunu. İşletme sahibi kendini nasıl savunursa savunsun, sonuç değişmiyor. İnsanlara dana sucuğu diye kanatlı eti satılmış. Bu, kar hırsının, dürüstlüğün, esnaf ahlakının önüne geçtiği o anın fotoğrafıdır. Okur yorumlarındaki o derin güvensizlik, o alaycı öfke, bu etik çöküşün toplumdaki yansımasıdır işte. Gelelim trafik meselesine. Evet, sanayi kavşağında ışık olmayabilir. Bu bir eksikliktir, kabul ediyorum. Ama asıl sorunun sürücü davranışları olduğunu ne yapacağız? O 5 yaşındaki çocuğa çarpan sürücünün yani 81 yaşında olması, bu bizi bireysel sorumluluk ve yeterlilik konusunu sorgulamıyor mu? Okur yorumları denetim yok diye bağırıyor ama aynı zamanda yaya geçidinde durmayan, kuralları hiçe sayan sürücü kültüründen şikayet ediyor. Bu altyapıdan önce bir kültür sorunudur. Son olarak asayiş raporları, jandarma ve polisin haftalık bültenleri adeta bir suç dökümü gibi. Uyuşturucu, ruhsatsız silahlar, definecilik, arazide ölü bulunan 27 yaşındaki o genç adamın haberi de cabası. Bunları hangi organize sanayi bölgesiyle, hangi trafik ışığıyla çözeceksiniz? Bunlar toplumun dokusunda meydana gelen derin yırtıklardır.
O zaman en çok ses getiren konuyla Nazif Kara ve tağşiş skandalıyla başlayalım. Bakanlığın bir liste yayınlaması sistemin işlediğinin bir kanıtı değil mi sence?
Tam tersi, bu sistemin işlemediğinin kanıtı. Etkin bir denetim mekanizması, bu tür ürünler raflara çıkmadan, yani vatandaşın midesine girmeden önce, üretim bandında veya tedarik aşamasında sorunu tespit eder. Bakanlığın listesi bir nevi otopsi raporu gibi. Olay olup bittikten sonra, güven sarsıldıktan sonra geliyor. Bu reaktif bir tutum, proaktif değil.
Kesinlikle katılıyorum. Nazif Kara'nın savunması da aslında benim tezimi güçlendiriyor. Ne diyor? Tedarikçi firma beni yanılttı. Bir an için doğru söylediğini varsayalım. Bu durum küçük bir işletmecinin tedarik zincirindeki denetimsizliğe karşı ne kadar savunmasız olduğunu göstermiyor mu? Yani işletmeci mal aldığı firmanın insafına kalmış durumda çünkü arada güvenilir bir kontrol, bir güvence mekanizması yok. İşte bu tam bir sistem sorunudur.
Dur bir dakika, ben o noktaya katılmıyorum. İşletmecinin sorumluluğunu bu kadar kolayca tedarikçi yanılttı diyerek üzerinden atmasını kabul edemeyiz. O ürünün son satış noktasındaki sorumlusu kendisidir. Bir okur yorumu durumu çok güzel özetlemiş. Başka müşteriye gönderilecekti ifadesi başlı başına yalan. Halk bu karışıklık olduğu hikayesine zerre inanmıyor çünkü bu zihniyeti tanıyor.
Bu münferit bir hata değil, maalesef yaygınlaşan bir anlayışın sonucu. Son tüketiciye ürünü sunun esnaf, tedarikçisini doğru seçmekle, malının kalitesini kontrol etmekle ve en önemlisi sattığı ürünün arkasında durmakla yükümlüdür. Bu bir yönetişim meselesi değil, doğrudan bir dürüstlük ve esnaf ahlakı meselesidir. Kendi açıklamasında ben Nazif Kara olarak kendimin ve ailemin tüketmediği hiçbir ürünü siz değerli müşterilerimize asla sunmam gibi iddialı bir cümle kurup sonucun bu olması halktaki güvensizliği ve öfkeyi daha da körüklüyor.
Peki gelelim su krizine. Ziraat Odası Başkanı çiftçileri uyarıyor. Ama bu uyarı bir çözüm değil ki. Bu sadece kötü haberi vermek. Benim sorum şu. Hükümetin, yerel yönetimin çiftçiyi mısır gibi suyu adeta içen ürünlerden, nohut gibi, buğday gibi daha az su tüketen stratejik ürünlere yönlendirecek somut, elle tutulur teşvikleri, destek programları nerede? Haberdeki şu ifade çok kritik. Geçtiğimiz yıl sulama birliğimizin tüm uyarılarına rağmen yeşil bitki ekim alanlarının artması suyun yetersiz kalmasına neden olmuştur. Bu cümle bile bireysel çiftçiyi değil, o artışı engelleyemeyen, alternatif sunamayan düzenleyici mekanizmaların eksikliğini kanıtlıyor. Birey suçlamak her zaman en kolayı ama sistemin çiftçiye doğru bir yol haritası sunması, onu yönlendirmesi gerekmez mi?
Bence o cümle tam tersini, bireysel sorumsuzluğun ne kadar vahim boyutlarda olduğunu kanıtlıyor. Tüm uyarılara rağmen diyor, altını çizerek söylüyorum. Yani kurumlar görevini yapmış, bas bas bağırmış, yapmayın, ekmeyin, su yok demiş ama buna rağmen komşu ekiyorsa ben de ekerim, ben bu sene de mısırı ekeyim, suyu sonuna kadar kullanayım, seneye Allah kerim yiyen bir zihniyet varken hangi politika başarılı olabilir ki? Bu literatürde ortak malların trajedisi dediğimiz durumun Karaman'daki canlı örneği. Herkesin ortak kullandığı bir kaynak, bizim durumumuzda Gödet Barajı'ndaki su, her bir birey tarafından kendi maksimum faydası için sonuna kadar sömürülürse sonunda kaynak tükenir ve herkes kaybeder. Tıpkı şu an olduğu gibi. Okurların Mehmet Bayram'a yönelik "Mısır ekiminde rekora devam Mehmet Başkan" şeklindeki alaycı sistemleri de boşuna değil. Halk, sorunun kaynağının bu kısa vadeli kazanç hırsı ve bireysel bencillik olduğunu görüyor.
İyi ama bu bencilliği körükleyen de yine sistemin kendisi değil mi? Çiftçi para kazanmak zorunda. Eğer sistem ona mısırdan başka karlı bir alternatif sunmuyorsa, sadece ekme demekle bu iş çözülmez. Bu bir kısır döngü.
Belki de. Ama bir noktada birinin dur demesi gerekiyor ve o da kaynağı kullanan bireyin kendisi olmalı. Şimdi son konuya, kamu güvenliğine geçelim. Trafik ve asayiş. Bu devletin yetersizliğinin mi yoksa toplumun kural tanımazlığının mı eseri?
Bence burada devletin yetersizliği çok bariz.
Trafik kazalarıyla ilgili haberlerin altındaki yorumlar bir feryat niteliğinde. Denetim yok, kontrol yok, polis yok. Bu, devletin caydırıcı gücünün varlığının sokakta hissedilmediğinin en net ifadesi. Sanayi kavşağı meselesi ise tek başına bir yönetim skandalı. Yıllardır onlarca kaza olan, insanların yaralandığı, canını kaybettiği bir yere defalarca talep edilmesine, haber yapılmasına rağmen basit bir trafik ışığı takımının konulmaması, yönetimin en temel görevini yani vatandaşın can güvenliğini sağlama görevini ne kadar ihmal ettiğinin utanç verici bir kanıtıdır. Bu kadar basit bir önlemle önlenebilecek bir kazada 5 yaşındaki bir çocuk ağır yaralanıyorsa burada ilk sorumlu o kavşağı o halde bırakanlardır.
O kavşağın bir an önce düzeltilmesi gerektiği konusunda hemfikirim. Ancak resmin tamamına bakalım. Güvenlik güçleri sahada değil mi? Rakamlar öyle söylemiyor. Jandarma bir haftada 17.106, polis ise 5071 kişiyi sorgulamış. Yani 20.000'den fazla GBT yapılmış bir haftada. Güvenlik güçleri sahada ve olağanüstü bir çaba gösteriyor. Sorun şu ki suç ve kural ihlali oranı o kadar yüksek ki bu denetimler adeta okyanusta bir damla kalıyor. Ele geçirilenlere bir baksana. Definecilikte kullanılan dedektörler, sondaj makineleri. Uyuşturucu operasyonlarında esrar, bonzai, sentetik haplar, ruhsatsız silahlar. Bu tablo birkaç trafik polisi daha ekleyerek veya bir kavşağa ışık takarak çözülecek basitlikte bir sorun olmadığını gösteriyor. Bu, toplumun genelinde bir yasa tanımazlık, bir kural ihlali kültürünün yerleştiğini gösteriyor. Bir okurun arazide ölü bulunan 27 yaşındaki gencin haberi altına yazdığı o acı yorum her şeyi özetliyor. Karaman neydi, ne oldu? Bu feryat, kolluk kuvvetlerinin sayısından çok daha derin, toplumsal yapının bozulmasıyla, değerlerin aşınmasıyla ilgili bir meseleye işaret ediyor.
Özetle bu haftaki haberler bana şunu gösteriyor: Karaman'ın sorunları bireysel hataların toplamından ibaret değil, sistemik bir vizyonsuzluğun ve ihmalin ürünüdür. 10 yıl geciken bir sanayi hamlesi, göz göre göre gelen bir kuraklığın önlenememesi ve basit bir trafik ışığıyla çözülebilecek bir güvenlik zafiyeti. Bütün bunlar proaktif bir yönetimin, işleyen denetim mekanizmalarının ve uzun vadeli planlamanın ne kadar hayati olduğunu ortaya koyuyor. Sorumluluğu sürekli bireye yıkarak sistemi ve asıl sorumluları temize çıkaramayız.
Ben de yönetimin ve sistemin rolünü küçümsemiyorum. Ama bu haftaki tablo, sorunun DNA'sında insan faktörünün olduğunu kanıtlıyor.
Kar uğruna halkın sağlığıyla oynayan esnaf zihniyeti, tüm uyarılara rağmen ortak su kaynağını son damlasına kadar sömüren çiftçi ve kuralları hiçe sayarak yolları kan gölüne çeviren sorumsuz sürücüler, bunlar altyapı veya planlamayla tek başına düzeltilemeyecek, temelinde karakter, ahlak ve sorumluluk bilinci yatan derin meselelerdir. Unutmayalım ki sistemi ne kadar mükemmel tasarlarsanız tasarlayın, onu işletecek olan insandır. Ve eğer insan faktörü bozulmuşsa en iyi sistem bile bir yerden sonra iflas eder.
Görünen o ki Karaman'ın karşılaştığı bu çok katmanlı zorluklar hem daha etkin, öngörülü bir yönetim anlayışını hem de her bir vatandaşa yeniden hatırlatılması gereken bir toplumsal sorumluluk bilincini aynı anda gerektiriyor.
Kesinlikle bu iki unsur bir zincirin halkaları gibi birbirine bağlı. Biri olmadan diğerinin başarılı olması mümkün değil. Karamandan.com'da yayınlanan bu haberler ve altındaki okur tartışmaları şehrin bu karmaşık sorunlarını anlamak için bize değerli bir ayna tutmaya devam ediyor.